Ümraniye Bilişim'den herkese selamun aleyküm. Sevgili Ümraniye Bilişim takipçileri, sizlere bugün tamircilikle alakalı ufak bir bilgi paylaşacağım. Ve paylaşacağım bilgi kesinlikle kimseyi üzmek, kimseyi kötülemek amaçlı değildir. Sadece siz takipçilerimizin bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmasıdır. Şimdi bu cihazımız bize açılmıyor şikayetiyle geldi. Biz de aşağı yukarı iki buçuk saat üzerinde çalıştık ve sorunlarını tespit ettik. Müşterimize fiyatlandırmasını yaptık. Sorunlarımız şöyle. Cihazımızın on dokuz volt hattında sıkıntı var. Artı üç volt beş volt hattında sıkıntı var. Ve müşterimize de dört yüz elli T L maliyet verdik arkadaşlar bu cihaz için. Ancak müşterimiz reddetme hakkını kullandı ve dedi ben bu cihazı yaptırmak istemiyorum dedi. Biz de dedik tamam, e, yaptırmak istemiyorsan gayet doğal hakkındır. E, durumu vardır, durumu yoktur. Biz bunu bilemeyiz. Ondan dolayı cihazı herhangi bir şekilde ücret almadan geri topladık ve iadesini yaptık arkadaşlar. Ancak müşterimiz başka bir yere gidiyor ve cihazın e, tamiratıyla alakalı bilgi veriyor. Bizden aldığı bilgileri de bu tamirci arkadaşımızla paylaşıyor ve e, cihazın tamir edilmesini istiyor. Ve tamir edilirken de şöyle diyor arkadaşlar. Cihazın on dokuz volt hattında sıkıntı var. üç nokta üç volt ve beş voltunda sıkıntı var diyor müşteri. Bu tamirciye söylüyor bunu, düşünün. Sonra tamircimiz e, bu cihazı alıyor. Ne yapsa beğenirsiniz? Evet, bakalım. Şimdi görelim arkadaşlar ne gibi sorunlarımız var. Tamirciye gittikten sonra ve bize tekrardan geldikten sonra ne gibi sorunlarımız var arkadaşlar. Şimdi cihazımızın on dokuz volt hattında sıkıntı var dedik ve tamircimiz bizim şuradaki, bakın gördüğünüz gibi bizim şuradaki şu cihazı ben biraz ileri alayım. Heh. Şu bizim power girişimiz arkadaşlar. Şu kısımda bakın, şu kısımda bizim on dokuz voltun girişi fuseden geçiyor. Bobinlerden geçerek şuradaki transistörümüze ulaşıyor. Ve on dokuz volt buradan gate bacağı tarafından sinyal veriliyor ve transistörümüz açılıyor. Transistörümüzün şu gate bacağından tekrardan on dokuz voltumuz buraya geliyor. Ve buradaki transistörümüz de arka tarafın voltajını, yani arka tarafın durumunu kontrol ederek gate'imizi e, gate bacağımızdan sinyal vererek buradaki on dokuz voltu bu tarafa doğru geçiriyor arkadaşlar. Şimdi biz on dokuz voltu hani kısa devre dedik ya arkadaşlar. O kısa devre buradan görülebilecek bir kısa devre değildi yani. O, o kadar e, kolay bir kısa devre değildi. Ondan dolayı biz aşağı yukarı iki buçuk saat çalıştık. Şimdi on dokuz voltumuzu şuradan görebiliyoruz. Ancak bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Öyle bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Şimdi müşterimiz bunu götürdüğü zaman bu MOSFET'in gayet sağlıklı bir şekilde yerinde olduğunu biliyoruz. Biz çünkü cihaza herhangi bir şekilde müdahale etmedik. Yani bu MOSFET sökme ya da e, entegre sökme gibi işlemini yapmadık. Çünkü adama fiyat verdik. Fiyatı kabul ederse sökeceğiz, takacağız, onarımını yapacağız dedik.
Ancak tamirci arkadaşımız buradaki MOSFET'i hop götürüyor. Tamam. Şimdi bununla kaldı mı dersiniz? Hayır, kalmamış. Şimdi şuradan gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada da bizim BIOS EPROM'umuz var arkadaşlar. BIOS EPROM'umuza gördüğünüz gibi bacaklar tam yerine oturmuyor. Otursa bile gördüğünüz gibi yamuk yumuk bir şey oturuyor. Tamam, bunu da gözden geçirdik. Eyvallah dedik ama şuradaki direncimizin şu parlaklık bölümünü gördüğünüz gibi direnç bu tarafa doğru olması gerekiyor ama bu tarafa doğru duruyor. Yani bu şemayı yeniden oluşturmuş arkadaşımız. İkinci olarak şuradan baktığımız zaman da şuradaki direncin burada olması gerekiyor ama bu direnç bu, bu tarafa doğru geliyor. Yani ben de şaşırmış durumdayım ama. Gelelim. Bununla kaldı mı dersiniz? Hayır, kalmamış. Gelelim şuradan. Bizim RAM besleme entegresinin etrafında da şuradaki flux lekeleri ve kondansatörün etrafını görebiliyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal ya kondansatörü değiştirdi ya da bizim şu beş volt kısmından beş volt ya da üstü voltaj vermiş olabilir. Bilmiyoruz çünkü durumu daha cihaza enerji vermedik. Ondan sonra bununla kaldı mı derseniz hayır, kalmamış. Gelelim diğer kısmımıza. Evet, şuradaki bobinimize bakalım. Gördüğünüz gibi bobin de yerinden oynuyor. Yani anakart oynuyor ama ee, şuradan tutturabilirsem. Heh. Gördüğünüz gibi bobin de yerine oturtulmamış. Bu bobinimiz bizim şuradaki A M D çipimizi, ekran kartımızı besleyen bobin. Bunu da arkadaşımız çıkartmış. Burada bobini sökmekle ya oraya voltaj mı verdi ya da bobini sadece ekran kartını test etmek için mi kullandı bilemiyoruz. Ee, ancak bobini tekrar yerine takmaması pek hoş bir durum değil arkadaşlar. Şimdi buradan eğer bobine diyelim ki buradaki bobinden aşağı yukarı bir volt civarında bir enerji geçiyor. Buraya arkadaşımız on dokuz voltu verdiyse bizim şuradaki çipimiz iptal. Yani şu bildiğiniz ekran kartı çipimiz iptal. Yani buna artık yapacak bir şey yok. Çünkü bir ekran kartı yani patladı. Tamam. Onunla geçtik diyelim. Bizim şuradaki RAM besleme kısmından bakın şuradan beş volt giriş yapıyor. Eğer buraya beş volttan yukarıya yedi volt verdiyse bile buradaki entegremiz sıkıntılı. RAM besleme hattımızda sıkıntı olabilir. BIOS'umuzu doğru yazdım mı yanlış yazdım mı bilmiyorum. Bizim diğer söylediğimiz arıza ile alakalı sağ olsun herhangi bir şekilde işlem yapmamış. Gördüğünüz gibi üç nokta üç volt ve beş volt hattında sıkıntı var demiştik. Bu iki tane entegremiz bizim ısınıyordu ve biz de bunu fiyatlandırdıktan sonra hani fazla da şimdi e, parça değişimi yapmadan e, fiyatlandırdıktan sonra bunu tekrardan bir ölçer bakarız demiştik. Ancak bize nasip olmadı. Şimdi Konuyla alakalı tamirci arkadaşımız sağ olsun çok bayağı bir üzerinde çalışmış. Sorun çözmeye çalışmış ama bize daha çok sorun üretmiş. Ve biz de bu e, müşterimiz tekrar bize getirdi ve müşterimize biz de eski fiyat olmayacağını söyledik ve bu sefer müşterimiz de bize kızdı. Neden eski fiyat olmuyor da şimdi eskiden böyle fiyat verdiniz ama şimdi böyle fiyat diyorsunuz diye. Ancak e, anakartın üzerine baktığımız zaman MOSFET'imiz eksik. E, tamam ben bunu teslim ederken ya da ben fiyat verirken bu MOSFET yerindeydi. Direnç eksik, direnç yerindeydi. E, artı söyleyeyim, ekran kartı sıkıntılıysa zaten ben bu cihazı iade edeceğim. Bu sefer nasıl olacak belli olmaz. Dediğim gibi tamirci arkadaşımız bayağı bir üzerine uğraşmış ancak daha çok sorun yaşatmış. Ondan dolayı yani bu bilgiyi de zaten bunun için paylaşıyorum arkadaşlar. Yani maalesef bu işlemler, yani bu işler e, YouTube'dan öğrenmekle olmuyor. E, eğitimini almamız gerekiyor. Kaç senemiz üzerinde geçmesi gerekiyor. Tecrübe kazanmamız gerekiyor. Tabii ben kendime usta demiyorum. Çünkü e, benden daha büyük ustalar var. Saçlarını bu işin üzerinde dökmüş olan e, ustalarımız var. Onların ellerinden öperim. Onlara saygıdan, e, hürmetten zaten e, eksik etmem. Allah onların hep her birinden razı olsun. Elinden geldiği kadar zaten onlar hizmet ediyorlar. Ancak dediğimiz gibi YouTube'dan öğrenmekle e, ya da herhangi bir şekilde başka bir yerden şema okumakla ya da bazı şemaları da tabii doğru okuyabilen birisi varsa tamirciliğe tabii başlayabilir. Ancak şema okumanın da bin bir türlü yolu vardır arkadaşlar. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Ee, bunu sadece bilgilendirme video olarak çektim arkadaşlar. Bugün sadece tamir videosu çekmeyeceğim. Tabii bazı arkadaşlarımız şunu da söylüyor bize. Siz bu cihazı hani tamir kısa kısa video çekiyorsunuz. Tamiratını niye göstermiyorsunuz kardeşim diye. Şundan dolayı göstermiyoruz arkadaşım. Şimdi bence bu cihazda tamir yaparken belki bu cihazda üç volt beş volt entegresi sıkıntılı. Belki sana aynı sorun denk gelebilir ve gelmeyebilir. Hatta binde bir bile öyle bir sorunun gelme ihtimali çok düşük. Hani ben de kronik olarak üç volt bozulma ihtimali var mı? Yok. Kronik olarak beş voltun bozulma ihtimali var mı? Yani bu anakart için söylüyorum. Bazı anakartlar için tabii kronik arızalar mevcuttur ama e, var mıdır? Yoktur arkadaşım. Ondan dolayı hani ben RAM beslemeyi onarıyorumdur. Sen üç nokta üç volta girersin. Bu sefer sıkıntı yaşarsın. Dersin ki kardeşim sen burada videoyu yanlış çekmişsin. Ya kardeşim ama ben sana onu onardım gösterdim. Bunu söyleyince de arkadaşlar bize kızıyorlar. Niye siz bunu paylaşmıyorsunuz diye. Şimdi bu yüzden paylaşmıyoruz arkadaşlar. Herkes YouTube'u izliyorlar ve YouTube üzerinden e, bilgi sahibi olmaya çalışıyorlar. Ancak bizim paylaştığımız bilgiyle sizin yaşadığınız sorun farklı olabilir arkadaşlar. Buna kesinlikle doğru olabilir diye bir şey yoktur.
O yüzden yani ölçümünü bilmeniz gerekiyor. Değiştireceğiniz parçanın değerini bilmeniz gerekiyor. Artı direnç okumasını bilmeniz gerekiyor. Şema okumasını bilmeniz gerekiyor. Uzatmıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani tamircilik öyle kolay olmuyor maalesef. Evet, herkese saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah bu videoda size faydalı olmuştur. Yani ee, hedefimiz kimseyi üzmek değildir. Bu konuyla alakalı zaten üzülmelerini istemiyorum. Yani konuyla alakalı zaten bilgi sahibi olan arkadaşlar e, zaten biliyorlar. Yani piyasamızı da biliyorlar ve konularla alakalı bilgi sahibidirler zaten. Ancak bilmeyen arkadaşlarımız da buradan bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Ve herkese Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.